Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size peer iki Profit sitesinden bahsetmek istiyorum. Şimdi çekim yapacağım arkadaşlar video içinde. Dikkatlice dinleyin. Beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Buradan internetimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Ee, gelir elde ediyoruz. Ne, e, ne kadar çok network yani e, farklı ağdan bağlanırsanız arkadaşlar daha hani kazandığınız, kazandığınız miktar da artabiliyor arkadaşlar o kadar. Sistem size yüzde elli e, referans ödülü veriyor. <clears throat> Yani e, davet ettiğiniz kişilerin kazancından bir şey eksilmiyor ama sistem sizi ödüllendiriyor arkadaşlar. Peer iki Profit sitesi çok hani sağlam sitelerden birisi arkadaşlar. Aynı Honeygain gibi arkadaşlar. Band genişliğimizi paylaşarak gelir elde ediyoruz. bir dolar olduğu zaman da arkadaşlar e, order payout diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın çekim yapacağım Paribu hesabına. Dikkatlice dinleyin. İzleyin. Paribu hesabına geldim. Tron yatır diyeceğim arkadaşlar. Order payout'a geldim. Bakın dostlar. Litecoin olarak da çekebilirsiniz ama Tron olarak çekeceğim ben. Şu anda e-posta adresime bildirim geldi. Şu anda kullanılabilir Tron'um sıfır arkadaşlar. Birazdan gelecek hesabıma. Kodu geldi, aldım arkadaşlar. E-posta adresime gönderilen kodu. Tamamlandı diyor. Bakalım arkadaşlar. Az önce ben burada şey ben geçen burada on dokuz nokta yetmiş iki Tron çekmiştim. Şu anda da bir miktar, bir miktarını fee'ye mi aldılar? Ne yaptılar ya? Evet. Şu bir şey bir miktarını fee'ye almışlar. Geçenki de aynı miktarda Tron geldi hacım, o arkadaşlar hesabıma. Bakalım. Gelmiş olması lazım. Arkadaşlar evet hesabımıza geçti. yirmi Tron on dokuz küsür arkadaşlar. Miktar. Ee, az önce arkadaşlar on iki e, Aralık'ın on biri on bir Aralık, şey, on bir Aralık iki bin yirmi ikide on dokuz nokta doksan yedi tron hesabımıza geçti. Transferlerim son gün. Son yedi gün. Bakın arkadaşlar. beş dakika içerisinde hesabıma geçti. Videoyu durdurdum o arada. Bu sistem bu şekilde arkadaşlar. Bunu inceleyebilirsiniz. Ee, güzel bir sistem. Hani damlaya damlaya göl olur. Honeygain'le beraber bunu yapsanız arkadaşlar. Yani yaranıza, yaranıza merhem olabilir arkadaşlar. O şekilde söylüyorum. Yani ufak da olsa bir yani gelir, bir ek gelir elde etme şansınız olur. Buradan işte siteyi de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kullanıcı yorumlarını falan okuyabilirsiniz. Sitede gezinebilirsiniz. Keşfedin arkadaşlar siz de. Paribu hesabımıza geldi. Toplamda ben buradan ne kadar çekmiş oldum arkadaşlar? Ee, toplamda kırk trona yakın bir meblağda e, miktarda e, çekim yapmış oldum. Sistem arkadaşlar bu şekilde. Kazanmaya devam ediyoruz. Bunun için arkadaşlar bilgisayarınıza ya da Android cihazınızdan fark etmez. Bunun uygulamasını indiriyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Gmail adresinizi giriyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Şu sarı ekranda gösterdiğim kısma. Ve ondan sonra arkadaşlar bunu çalıştırmanız gerekiyor. Bu çalıştığı müddetçe arkadaşlar bant genişliğinden, yani internetinizden para kazanıyorsunuz. Buradan arkadaşlar help, yardım ve bilgi diyor. Peer iki Profit'in nasıl çalıştığı vesaire ile alakalı bilgiler alabilirsiniz. Yani arkadaşlar ucu yok, çok sağlam bir sistem. Bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.